Merhabalar, malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Logaritmanın özelliklerine devam ediyoruz. altıncı ve yedinci özellikleri anlatacağım bu videoda. Bayağı da örnek çözeceğim. Örneklerimiz arkadaşlar Karekök yayının, yayınlarının ilgili kitaplarından geliyor. Şimdi taban değiştirme özelliği, logaritma A tabanında B'yi logaritma C tabanında B bölü logaritma C tabanında A diye yazabiliyoruz. Dikkat ederseniz ne yaptım? Logaritma A tabanında B'yi logaritma C'ye dönüştürdüm ama dikkat edersen bu e, tabanı belirleyen sayı nerede? Paydada yer alıyor. C tabanında A diye. E, üssü belirleyen logaritmanın içindeki sayıda neyi, nerede yer alıyor? Payda yer alıyor. Peki bu neden böyle? Şimdi bir bakalım bu neden böyle? Bunun bir çıkartılışını yapalım. Bunun çıkartılışı çok keyifli arkadaşlar. Şimdi diyelim ki logaritma A tabanında B ifadesi bir x'e eşit olsun. Oldu mu? Ben şimdi bu logaritma A'dan kurtulmak için her tarafı A'nın üzerine yazayım. Yani o zaman B eşittir A üzeri x olur mu? Evet hocam olur. Peki dikkat ederseniz ben burada neyi kullanmışım? Logaritma C'yi kullanmışım. C tabanında logaritmayı kullanmışım. O zaman her iki tarafın C tabanında logaritmasını alalım. Eşitlik bozulmayacaktır. Logaritma C tabanında B eşittir logaritma C tabanında A üzeri x. Peki x'i başa atarsak ne olur? Atabiliriz değil mi? Bu daha önce gösterdiğimiz bir özellik. Şöyle oldu mu? Peki x neydi arkadaşlar? Logaritma A tabanında B'yi tek B'ydi. Tekrar yerine yazalım. Logaritma A tabanında B çarpı logaritma C tabanında A. Tekrar üzerinden geçelim, ne yaptık? Logaritma A tabanında B, yani bu ifade x olsun dedim. Her iki tarafı A'nın üzerine yazdım. B eşittir A üzeri x oldu. Her iki tarafın C tabanında logaritmasını aldım. Şu x'i sonra başa yolladım. X çarpı logaritma C tabanında A, logaritma C tabanında B'ye eşit oldu. E, x neydi? Logaritma A tabanında B'ydi. Gelin o zaman logaritma A tabanında B'yi burada yalnız bırakalım. Her iki tarafı logaritma C tabanında A'ya bölelim. Hop hop, bakın logaritma A tabanında B neye eşitmiş? Logaritma C tabanında B bölü logaritma C tabanında A. Bu özellik bize hangi fırsatı veriyor arkadaşlar? Bu özellik, dikkat ederseniz örneklere bakarsak, bir örneklere bakın, bir göz gezdirin. Bakın dikkat ederseniz ln iki, ln üçü vermiş. Logaritma on iki tabanında elli dördü. Ben ln iki ve ln üç cinsinden yazabileceğim. Yani ne alaka diyorsunuz değil mi? on iki var, elli dört var. Ln iki, ln üç. Ln dediğimiz e tabanındaki doğal logaritmaydı. Onun cinsinden nasıl yazılacak mesela? Bunu bu, bu sayede yazabiliyoruz işte. Aynı şekilde logaritma on iki tabanında dört, logaritma kırk sekiz tabanında otuz altı. Demek ki bunlar da birbirine dönüşebiliyor. Şurada da yine buna benzer bir özellik kullanacağım. Özellik yedide de yine onun da çıkartılışını yapacağım. Hocam çıkartılış pek yapmıyorsunuz, böyle yapsanıza falan diyorsanız lütfen yorumlara gelin arkadaşlar. Yorumlarda şey yapalım, o çıkartılışları tamamını da yapabiliriz yani videolarda. Şimdi gelelim buna.
Logaritma on iki tabanında elli dört. Dün ln iki ve ln üç cinsinden e, ifadesini soruyor. O zaman ben bu ifadeyi ln'e dönüştürmeliyim. Taban değiştirme uygulayıp ln'e dönüştürmeliyim. Niye? Ben ln'lerin ne olduğunu biliyorum. Logaritma on iki tabanında elli dört. O zaman şöyle olur mu? Bakın bir kerelik böyle yazıyorum. Logaritma e tabanında elli dört bölü logaritma e tabanında on iki olur mu? Bakın bunu uyguladım. A yerine, buradaki A on iki idi. Yerine C yazdım. C ne? E. Değil mi? Tamam. O zaman burası ln elli dört bölü ln on iki olur mu? Hocam logaritma e tabanında demiştin. Hayır. Logaritma e tabanında demek zaten ln demekti değil mi? Tamam. Peki ln elli dört. Ln elli dördü ben şöyle yazmam, yazabilir miyim peki? iki çarpı üç üzeri üç diye yazabilir miyim? Ln iki çarpı üç üzeri üç. Ln on ikide ln ikinin karesi çarpı üç diye yazabilir miyim? Yazarız hocam. E bu da eşittir. Şöyle diyebilir miyim buna? Şurayı açacağım arkadaşlar. Şurada bir duvarı yıkalım. Ne oldu o zaman? Ln iki artı üç ln üç oldu mu burası? Hocam nasıl oldu? Çarpmayı logaritmaların toplamına dönüştürdüm. Şu üçü de ln üçün başına attım. Oldu mu? Burada da aynısını yapacağım. Bu da iki ln iki artı ln üç olur mu? Hı hı. Ln iki neydi? X'ti hocam. Ln üç neydi? Y'di hocam. X artı üç y bölü iki ln iki. iki ln iki ne yapar o zaman? iki x yapar. Ln üç ne yapar? Y yapar. Al sana x, y cinsinden değeri. Oldu mu? Ne yaptım? Verilene baktım. İstenene baktım. İsteneni verilenlerin tabanında yazdım. İşi bitirdim. Tamam. Geldim ikinciye. Logaritma on iki tabanında dört m olduğuna göre logaritma kırk sekiz tabanında otuz altı nedir? O zaman bakın bana bunu verdiğine göre m türünden istiyor. Benim bu ifadeyi on iki tabanında logaritma olarak yazmam lazım. Gelin yazalım. Logaritma kırk sekiz tabanında otuz altı eşittir logaritma on iki tabanında otuz altı bölü logaritma on iki tabanında kırk sekiz olur mu? Olur hocam. Süper. Bunu da şöyle yazalım. Bak otuz altı dikkat edersen on iki çarpı üç. on iki çarpı üç. Hocam niye böyle yazdık? Niye on ikiyi kullandık? Bak niye kullandık biliyor musun on iki? Çünkü logaritma on iki tabanında on iki bire eşit. Sonra bana bir de logaritma on iki tabanında üç gelecek. Ona bakacağım. Burada da yine on ikiyi kullanırsam logaritma on iki tabanında on iki bir, on iki çarpı dört kırk sekiz olduğu için logaritma on iki tabanında dört de m. Ha, anlaşıldı. Bir tek burada bak logaritma on iki tabanında üçü bilmiyorum. Onu da bulacağım şimdi. Bak şöyle olur mu bu? Logaritma on iki tabanında on iki artı logaritma on iki tabanında üç bölü logaritma on iki tabanında, ha, tabana yaz şunu. on iki tabanında on iki artı logaritma on iki tabanında dört. Okey. E, yukarısı bir artı logaritma on iki tabanında üç bölü bir artı m değil mi? Evet hocam. Peki bir şeye dikkat et. Bak logaritma on iki tabanında üç lazım değil mi bana? Logaritma on iki tabanında üç. Peki ben bunu bak şimdi.
on iki ve dört cinsinden yazabilir miyim üçü? Şöyle diyebilir miyim? Logaritma on iki tabanında on iki bölü dört diyebilir miyim? Aman Allah'ım, tabii ki deriz. E bu da ne yapar? Logaritma on iki tabanında on iki eksi logaritma on iki tabanında dört mü? Yani bir eksi m mi yapar? Mükemmel. Harika, nefis. O zaman on iki tabanında üç yerine ne yazacağım? bir eksi m. Yani bir artı bir eksi m, bu da iki eksi m olur. Bölü bir artı m. Al sana m türünden eşiti. Tamam. Ne yaptım? Tekrar gösterelim. on iki tabanında dört m diye verildiği için kırk sekiz tabanında otuz altıyı on iki tabanında yazdım. on iki tabanında otuz altı bölü on iki tabanında kırk sekiz. otuz altıyı on iki çarpı üç diye yazdık. Niye on ikiyi kullanıyorum? Çünkü on iki tabanında on iki bir yapar. Tamam mı? Onu kullanacağım ben. İmdat. Tahtanın ayağına bastık. on iki çarpı dördü de kırk sekizde on iki çarpı dört diye yazdık. Niye? Aynı nedenden dolayı logaritma on iki tabanında on ikinin ne olduğunu biliyorum. Logaritma on iki tabanında dördün de ne olduğunu biliyorum. Çünkü o da m'ye eşit. Logaritma on iki tabanında üçü de logaritma on iki tabanında on iki ve logaritma on iki tabanında dört cinsinden yazdık. O da bir eksi m geldi. Şimdi yedinci özelliğe bakalım. yedinci özelliğimizde ne var? Logaritma a tabanında b bir bölü logaritma b tabanındaymış. Hocam bununla çıkartılışını yapalım mı? Hadi yapalım. Öyle dediğini varsayıyorum. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyim? Logaritma a tabanında b'ye az önceki taktiğin aynısını uygulayalım. Bu, bu arada logaritmanın bu çıkartılışlarında bu üste dönüştürme işi kullanılan bir şey. Güzel bir taktik. Her iki tarafı da a'nın üzerine yazalım. Şöyle olur mu? B eşittir a üzeri x olur mu? Olur hocam. Her iki tarafın b tabanında logaritmasını alalım. Çünkü ben bunu logaritma b tabanına çevirmişim. Bak o zaman şöyle bir şey olur mu? Logaritma b tabanında b eşittir logaritma b tabanında a üzeri x olur mu? Olur hocam. E burası bir değil mi? bir hocam. X'i başa at. X çarpı logaritma b tabanında a oldu mu? Oldu. E x neydi? Logaritma a tabanında b çarpı logaritma b tabanında a oldu değil mi? O zaman bana logaritma a tabanında b neye eşit diye lazım. O zaman her iki tarafı gel logaritma b tabanında a'ya bölelim. Ciu. Bak gitti bunlar. Ne oldu? Logaritma a tabanında b bir bölü logaritma b tabanında a oldu. Tamam. Bence tamam. Şimdi evet burası tamam. Burayı silelim. Şimdi gelelim örneğimize. Örneği bir düşün. Örneği bir düşün. Bir bak bakalım örnekte ne var? Şimdi ne diyor? Logaritma on bir tabanında yirmi iki x olduğuna göre logaritma iki tabanında on birin değeri kaçtır? Hmm. Ben şunu bak bunu bana iki tabanında on bir diye vermiş. Bana verdiği şey ama verilen diye verdiği şey on bir tabanında yirmi iki. O zaman gelin biz bu vatandaşı on bir tabanına dönüştürelim. Bunu da şöyle yapamaz mı? Yapamaz mıyım? Logaritma iki tabanında on bir eşittir bir bölü logaritma on bir tabanında iki diyemez miyim? Yani derim. Bu da ne yapar? Bunu da şöyle yazabilir miyim? bir bölü logaritma on bir tabanında yirmi iki bölü on bir diye yazsam. Bak. Logaritma on bir tabanında iki, yirmi iki bölü on bir diye yazsam bak. yirmi ikinin ne olduğunu biliyorum. on birin ne olduğunu biliyorum. Orada zaten bir eksi bir şeyler çıkacak. İşi bitireceğiz. O zaman ne gelir bana? bir bölü logaritma on bir tabanında yirmi iki eksi logaritma on bir tabanında on bir. İş bitti. bir bölü logaritma on bir tabanında yirmi iki neydi? X'ti. on bir tabanında on bir ne? bir. X eksi bir. bir bölü x eksi bir. Ne yapacaksın? Bunları kendin çözeceksin. Hadi diğer örneklere de bakalım. Şimdi üç örneğim daha var. Bunlara da bakalım arkadaşlar. Bunlar da güzel tipte örnekler. Orta karar örnekler. Bundan sonra da sekiz ve dokuzuncu özelliklerimizi anlatalım. Gelin bakalım bire. Şimdi bir de bana ne soruyor? Logaritma b tabanında a'yı soruyor. Ne vermiş? Logaritma a çarpı b tabanında a eşittir üç demiş. Şimdi bak. Ben az önce şunu gördüm değil mi? Eğer ben eğer ben şöyle siyahla yazalım. Logaritma b tabanında a'yı sormuş ya. Eğer logaritma a tabanında b'nin ne olduğunu biliyorsam logaritma b tabanında a'nın da ne olduğunu bulabilirim. Ha, bu güzel bir opsiyon oldu. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim ben? Bak şimdi ama burada bana A B, A çarpı B tabanında vermiş. Ben bunu ters çevireyim, bu da ters çevrilsin. Yani şunu demek istiyorum. Logaritma A B tabanında A eşittir bir bölü logaritma A tabanında A B olmaz mı? Hmm. Olur vallahi. Peki bunu da şöyle düzenleyebilir miyim? Bak bunu da şöyle düzenleyebilir miyim? bir bölü logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B. Aa bak işte. Bak bak görüyor musun? Logaritma A tabanında B gözüktü. Bu da bir bölü bir artı logaritma A tabanında B olmaz mı? Peki logaritma A B tabanında A üçtü. O zaman bak bu şu arkadaş bir bölü üç olmalı değil mi? Şu vatandaş bir bölü üç olmalı ki bir bölü bir bölü üçün sonucu üç olsun. Yani buradan şunu demeye çalışıyorum. Bu bir artı logaritma, şurada bir gedik açacağım yine. Logaritma A tabanında B'nin sonucu bir bölü üçtür. Tekrar söylüyorum niye bir bölü üçtür? Bak şimdi bu aşağıya ben anca bir bölü üç yazarsam bir bölü bir bölü üç dediğimde bir çarpı üç bölü birden üç ya. O zaman bu eşitlik sağlanır. Çünkü bu vatandaş üçe eşit. biri kaça bölersem üç yapmalı. biri bir bölü üçe bölersem üç yapar. Tamam. O zaman yani bu paydadaki logaritma A tabanında A B, yani düzenlediğimde bir artı logaritma A tabanında B bir bölü üçe eşit olmalı. Bu biri de karşıya atarsam o zaman şöyle bir şey gelir mi? Logaritma A tabanında B dediğim ifade bir bölü üçten bir çıksa eksi iki bölü üç olur mu? Olur hocam. Peki logaritma B tabanında A dediğim şey bir bölü logaritma A tabanında B değil miydi?
Aynen öyleydi. Yani bir bölü eksi iki bölü üç yaparsam ne olur? Eksi üç bölü iki olur cevabımız. Umarım anlaşılmıştır. Vallahi güzel soru. Şimdi geldim ikinciye. İkincide ne var? İkincide bir bölü logaritma yirmi dört tabanında altı, bir bölü logaritma üç tabanında altı, bir bölü logaritma iki tabanında altı. Bir şey görmüş olmanı istiyorum. Neyi görmüş olmalısın? bir bölü logaritma yirmi dört tabanında altı. Bak altı, altı. Hepsinde altı var. Ve bir bölü diye verildiği için ben bu vatandaşları direkt şöyle yazabilirim. Bence yazabilirim. Şu bir bölü logaritma yirmi dört tabanında altı, logaritma altı tabanında yirmi dört değil mi? Öyle. O zaman bak şöyle olur mu? Logaritma altı tabanında yirmi dört artı logaritma altı tabanında üç eksi logaritma altı tabanında iki oldu mu? Oldu. Ne yapacağız o zaman? Toplamaları çarpıma farkı bölüye dönüştüreceğiz. Ne olacak? Ne yapacağız ki? Ne yapabiliriz yani? Atom mu parçalayacağız arkadaş? Yani logaritma sorusu çözüyoruz. Ne yapabiliriz yani? En fazla sayılarla uğraşacağız. Bu da ne yapar? Logaritma altı tabanlı yirmi dört çarpı üç yetmiş iki. yetmiş iki bölü iki otuz altı. Logaritma altı tabanında otuz altı. Yani logaritma altı tabanında altının karesi. Bu da ne yapar? iki yapar. İster ikiyi başa al. İstersen de burada altının hangi kuvveti otuz altıdır? Değil mi? İkinci kuvveti otuz altıdır. Son sorumuza bakalım. Şimdi son sorumuz öğrencilerin genellikle hoşlanmadığı tipte bir soru. Buna katılıyorum. Ama bu hokkabazlığı da bir yapmamız lazım. Tamam mı? Şimdi burada üç tabanında sekiz, on altı tabanında kırk dokuz, yedi tabanında bir bölü yirmi beş ifadeleri var. Şimdi bakarsam ben şuna dikkat etmem lazım. Abi şu vatandaş üç, sekiz, üç, ikinin kuvveti, on altı ikinin kuvveti, değil mi? kırk dokuz yedinin kuvveti. Burada bir yedi var. Bak burada bir ikinin kuvveti var. Burada bir ikinin kuvveti var. Burada bir yedinin kuvveti var. Burada bir yedi var. Burada da beşin bir kuvveti var. O zaman sanki şöyle bir şey olabilir gibi. Ben bunlara bir taban değiştirme falan uygularsam bunlar sanki böyle işte logaritma üç tabanında yedi, üç tabanında beşli gibi bir şeye çıkabilir. Neden çıkacak? Çünkü bunlar birbirini götürme potansiyeline sahip. Hocam ne anlatıyorsun anlamadık. Gelin bunları on tabanda logaritma olarak yazalım. Şimdi şöyle olur mu bu? Log sekiz bölü log üç. Olur hocam. Çarpı log yedinin karesi. Bak kırk dokuzu yedinin karesi diye yazdım. on altıyı da ikinin dördüncü kuvveti diye yazalım. Hocam sekizin neyi eksik? E, onun da bir şey eksik. Onun da logaritma iki tabanında üç diye yazdık. Şey iki üzeri üç diye yazdık. iki tabanında üç ne ya? Bunu da aha, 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 böyle yazma. Um, logaritma beş üzeri eksi iki bölü logaritma yedi diye yazabilir miyim?
yirmi beş dediğim şey beşin eksi ikinci kuvveti değil mi? Bayağı terledik. Oldu mu? Şimdi bak biraz daha görünür oldu şey. Şimdi şu üçü başa attım mı ne olur? üç log iki bölü log üç. Şimdi başta da onu söylemeye çalıştım. sekiz logaritma ikinin kuvveti ya. O kuvveti başa attığımda log ikili bir şey gelecek burada. Burada da dördü iki yüz on altı iki üzeri dört olduğu için dördü başa attığımda log ikili bir şey gelecek. Onlar birbirini götürür demeye çalışıyordum. Şu anda herhalde daha iyi görünüyor. iki log yedi bölü dört log iki çarpı eksi iki log beş bölü log yedi. Log yediler gitti. Log ikiler gitti. Hı hı. Ne oldu o zaman? Eksi altı eksi on iki log beş bölü, değil mi? Um, hatta şöyle bir şey yapalım ya. Eksi on iki falan yazmayalım. Bak şunlar da götürsün birbirine. Şu gitti, şu gitti, şu gitti. Bir eksi kaldı burada. Yani eksi üç log beş. Eksileri unutma. Aşağıda ne kaldı? Bir tek log üç kaldı. Seçeneklere bak. Hangi tabanla vermiş sana seçenekleri ona göre yaz. Bak şimdi şöyle yapabilirim ben bunu. Eksi üç logaritma üç tabanında beş diye yapabilirim. Değil mi? Bak başta on tabanına çevirmiştik. Şimdi üç tabanına geri döndürdüm. Eksi üçü de öbür tarafa atsam şöyle bir şey olur mu? Yani bunun üzerine atsam şöyle bir şey olur mu? Logaritma üç tabanında bir bölü yüz yirmi beş olur mu? Hı hı. Veya logaritma üç tabanında beş üzeri eksi üç olur. Artık hangisi ise o. Hangisi varsa o. Bir kontrol etmem lazım. Eksi üç logaritma üç tabanında beş. Hı hı. Aynen cevap oymuş. Biz biraz daha düzenledik, yazdık. Şimdi sekiz ve dokuzuncu özelliklerim var. Onlarla da ilgili örneklerim olacak. Sonra da logaritmik üstlü, üstel ve logaritmik denklemler ve eşitsizliklere geçeceğim. En sonunda da ne var? Ee, logaritmanın işte günlük hayatta kullanımı ile ilgili herhalde orada bir örnek çözeceğim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim, başarılar dilerim. Bu videoları da lütfen arkadaşlarınıza önerin. Bir de işte burada özelliğin çıkartılışını yaptım ya ya da burada. Bu ikisi böyle çıkartılış istiyorsanız onu da söyleyin. Onları da yapalım ama yorumlarda. Hoşça kalın.